Korku ve komedi bir araya gelmeyecek iki şey gibi gözüküyor. Yani iki tane zıt şey gibi. İyi ve kötü gibi. Hani nasıl iyi ve kötü bir araya gelemez veya iyi kötü zor olur, kötü iyi zor... Tamam, böyle komplike cümleler kurmamam gerekiyor. <clears throat> Her neyse. Beni uzun süredir izliyorsan benim korku komedisini ne kadar sevdiğimi biliyorsunuz. Yani film olsun, oyun olsun. En bayıldığım şeyler bunlar. Hatta <laughs> söylemesi ayıp. Bir dakika. Yani söylemesi ayıp. Bütün korkunç bir film serisi ve Haunted House serisi. En sevdiğim filmler olarak cidden en sevdiğim filmler bu arada. Yani sonuç olarak ben korku komedisini çok seviyorum ve bugün bir tane korku komedi oyunu oynayacağız. Kısaca bunu anlatmaya çalışıyorum bir saattir. Ve ben geri zekalı olduğum için bu kadar uzun sürdü anlatmaya çalışmam. Ve sen şu anda çıldırmak üzeresin. Bu video neden başlamıyor? Bu adam nerenle konuşmaya devam ediyor? Neden konuşmaya devam bildiğimi... Daha fazla konuşmayacağım, başlayalım. Oyunun ismi ekranda yazmadığı için hatırlamıyorum. Birazdan hatırlarım. Oyunda söylerse. Veya bir yere yazmışımdır belki. Niye hani ekranda oyunun ismi yazmıyor ya? God damn. altı yüz on altı Games gibi bir başlangıç geliyor. Bu oyunun saçma olacağını gösteriyor zaten. Ama bu şarkı telifliyse... O neydi? Baslara bak. Uh, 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 uh. Burada mı çalışacağım? Burada mı çalışacağım? Uh, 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 uh. De başla artık ya. Çok uzun sürmedi mi sence de? Tamam, bütün dükkanı gezdirmene gerek yoktu be. Bir... Tamam be. Oh, sonunda. Patronumun bana bıraktığı yapılacaklar listesini kontrol etmeliyim. Ben niye yere bakarak başladım abi? Her neyse. Yapılacaklar listesi. Müşterilere odaklan. Rafları yeniden stok et. Çöpleri at. Yerleri sil. Tuvaleti yıka. Eğer bir müşteri varsa işleri yapma yani. Müşteriye odaklan diyor. İlk adımın müşteriye odaklanmak yani en önemli adım. Çoğu görev E'ye basarak tamamlanır. Patron üçüncü duvarı mı kırmış yani? Yine o aptal süpürgeye gidip dolaba fırlatma. Hatırla. Önce müşterilerin benzinini doldur. Ondan sonra onlarla konuşmaya çalış. Tuhaf biri olma. Dipnot.
O yaşlı adamı sakın içeri alma.
O yaşlı adam az önce benim trailer'da gördüğüm adam mıydı? Ha, evet oymuş. Görünüşe göre birisi gaz doldurmaya geliyormuş. Hemen geliyorum beyefendiciğim. Önce benzin dolduracağım beyefendiciğime. Tamamdır. Time to fill up the car. Okay bro. Dolduruyorum. E, pa- para. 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 Kapı kapalıyken de gelmez herhalde. Değil mi? Bu adam niye böyle yürüyor abi? Havalı biri olduğunu falan mı sanıyor? Şimdi dolapları yeniden doldurma zamanı. Ha buradan al. Lütfen kurt adam sesi olmasın o. Tamam. birde beş. Bir daha mı alacağım buradan? Evet. Seni de buraya koyuyorum. Buraya koymuyorum. Seni buraya koyuyorum. Tamam, ikide beş. Tamam, üç tane kaldı. Nesquik mi bu? Ney? Ney Quick? Oğlum Nestle'yi sansürlememiş. Nestle yazıyor direkt. Ama Nesquik yerine çok alakasız bir şey yazıyor. Tamam, hepsi tamamlandı. Şimdi müşteri gelecek. Görünüşe göre bir müşteri daha geliyor. İçeri mi geliyor? Araba benzini doldurmaya mı geliyor? Ve bizim adam nereden gördü onu? Ha, ben kimseyi görmüyorum. İyi geceler, nasılsın? İyiyim iyiyim. Sana ne verebilirim? Sadece biraz abur cubur almaya geldim dostum. Pekala, gayet basit istekler. Teşekkürler. Hey! Bu gece dikkatli ol. Gene ne var abi bu gece ya? Üf. Neden? Son zamanlarda bu kasabada gerçekten garip şeyler oluyor. Ne olduğunu tam olarak bilmiyorum ama sadece dikkatli ol. Bu gece dolunay var ve dolunay zamanı çılgınlıklar ortaya çıkar. Bilgiler için teşekkürler dostum.
Güvenle sür. Nereye gidiyorsun? Şeye çarptı, rafa çarptı. Görüşürüz beyefendi. Yine bekleriz. Görüşürüz. Hayır. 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 Görünüşe göre yaşlı adam içeri girmeye çalışıyor. Onunla konuşmam gerekiyor. Merhaba yaşlı beyefendiciğim. Hey, üzgünüm. Patron diyor ki içeri giremezmişsin. Evet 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 dostum. Evet evet. Aha, öyledir. Ne? Ne? Ne diyorsun? Evet. Ben artık gidiyorum. Polis memuru benimle konuşmak istiyormuş. Nerede? Oğlum benim adam nereden görüyor bunları ya? Oh shit, polis geldi. Mallarımı saklamam gerekiyor, bir dakika. Merhaba polis bey. İyi geceler. Burada mı çalışıyorsun? Yok, zevkine duruyorum. Bir anlık bir sinir geldi, özür dilerim. Aa, evet evet burada çalışıyorum. Sadece merak ettim. Bu gece garip bir şey oldu mu? Hayır, olmadı. Hmm, bu iyi. Sadece bu gece biraz dikkatli ol. Sana fazla detay veremem. Ama gözlerini açık tut. Endişelenmeni istemem. Ama bu civarda garip raporlar alıyor. Aldığınız rapor bu muydu polis bey? Neye dikkat etmem gerektiğini söyleyebilir misiniz acaba? Ah, hayır. Bu gizli bir mesele. Sadece eğer garip bir şey görürsen polis istasyonunu ara. Tamamdır, öyle yaparım. İyi geceler. Niye herkes şu rafa çarpıyor çıkarken? Görüşürüz memur bey. Ne oldu memur bey? Memur bey? Memur bey? O... Burada garip şeyler oluyor. Çöpler genelde arkada olur. O yüzden arka kapıdan çıkacağım. Burada değil, buradan. yüzde doksan dokuz doğru bak, izle. Bir kere de yanılayım ya. Bir kere yanılayım ya. Gerçekten bir kere yanılayım ya. Tövbe tövbe ya. Neden gökyüzünde kara delik var abi kocaman? Ben anlamıyorum. Ben nasıl bir evrende yaşıyorum şu an ya? Yeni bir müşteri geliyor gibi gözüküyor. Abi sen nereden görüyorsun? Bak harbi merak ediyorum ya. Yok, kimse yok bak. Az sonra gelecek. Oo, bu adamda çocuk kaçırma minibüsü var. Ben bu adama yaklaşmam. Merhaba, nasıl gidiyor dostum? Gayet iyi. Hey, o içerideki garip adam da kim? Garip adam mı? Evet, sen dışarı çıktığın an dükkanın arkasından birinin çıktığını gördüm. O senin iş arkadaşın mıydı? Hayır, ben bugün tek başıma çalışıyorum. Ha, e, bunun garip olduğunu düşündüm. Senin arkandan gizlice çıkıyordu. Üniforması falan da yoktu. Çok tehlikeli ve deli birine benziyordu. Acaba evsiz mi girdi peşimden ya? Bunlar benim burnumu sokmam gereken konular değil. Ama biraz korktum bu durumda. Geceleri içeride öyle kişileri tutmamalısınız. Müşterileri korkutabilir. Nasıl biri ya? Ne var oğlum içeride? Evet, gidip kontrol edeceğim. Acaba o neyden bahsediyor? E tabii ki de bu geri zekalı. Başka kim olacak ya? Ha, wow. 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 Ortalığı batırmış bir de geri zekalı herif ya. Of, ben niye her oyunda evsizlerle uğraşıyorum ya? Yok biri beni yemeye çalışır. Biri gelir dükkanıma sıçar. Biri çamurlu ayakkabılarıyla içeride koşar. altı ve yedi.
Ya senin an... Tövbe estağfurullah ya. Nereden geldi oğlum ses? Aa wow. Domates suları yere devrilmiş abi. Burayı temizleyebiliyormuşum ama tekte. Aa direkt oldu lan. Birisi çoktan dükkana girmiş gibi gözüküyor. Bakalım. Kim gelmiş? Merhabalar beyefendi. İyi geceler. İyi geceler efendim. Sana nasıl hizmet edebilirim? Hiçbir şey. Sadece bakıyorum. Pekala, eğer bir şey istersen bana söyle. Evet, bu benim hobim. İncelemek. Şu anda sana yapmayı istediğim şey de bu. Geceleri hiçliğin ortasındaki gaz istasyonlarına giderim. Bilirsin ya, etrafta kimsenin olmadığı ve tek başına çalışan olan gaz istasyonları. Eğer onlara bir şey olacak olsaydı yanlarında birini arayabilecek bir telefonları bile olmuyor genelde. Ha? Evet. Eğlenmek için işte tam olarak bunu yaparım. Her neyse, dinlediğin için teşekkürler. Umarım harika bir gece geçirirsin. Yani normal bir müşteri gelseydi şaşırırdım gerçekten. Tamamdır. Şimdi banyoyu temizle. Bu kim ulayıp duruyor ya? Dostum banyo bok içinde bu sefer diyor. Hani? Yo. Bunlar ne? Bunlar ne lan? Tissues. Şey mi? Tuvalet kağıdı mı? Niye yere atmışlar peki? Bu kim lan? Allah'ım yarabbim ya. Uğraştım heriflere baksana. Merhabalar beyefendi. Arabanız güzelmiş. Hop, arabanız hazır beyefendi. Benzini doldurduğunuz için teşekkürler tatlım. Problem yok. Görüşürüz partner. Garipti. Ya sen ne geziyorsun ya? Sen ne geziyorsun be adam ya? O kimdi lan? <laughs> Ne oluyor? <laughs> Geri zekalı herif ya. Çok korkunçsun evet. Kaçmaya devam et. Gerçekten kaçmaya devam et. Ya dükkanı batırdı herif. Geri zekalı ya. Of. Neredesin? Bunu nasıl yaptın ya? Gerçekten bunu nasıl yaptın ya? Seni bulacağım pislik. Nereye kayboldu bu ya? Ah be, az daha yakalamak üzereydim onu ya. Çok yakındım. Geri zekalı seni. Burada ne yapıyorsun? Hey, siz seni görebiliyorum. Hey dostum. Burada tam önünde dikiliyorum. O çöpün altında saklandığını biliyorum. Hiçbir yere gitmeyeceğim. Yani çıkar şu şeyi kafandan.
Bleu.
<laughs> Ne oynuyorum ben ya? Sen kimsin lan ve neden benimle uğraşıyorsun?
Bleu.
Bari dediklerime yanıt vermeyeceksin. Gel de bana yardım et de şurayı temizleyelim.
Bleu.
Bu mu cevabın? Yeter bu kadar. Sarımsağı çıkarıyorum.
Bleu. Bleu, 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 bleu.
Yani bu yardım edeceğin anlamına mı geliyor?
Bleu.
Yani bu, bu dükkana gerçekten bir kere adam akıllı biri gelmeyecek ya. Tek tek mi taşıyacağım? Oha yirmi bir mi ne? yirmi ve yirmi bir. Bakalım yapmış mı işini? Ya bu ne, hala duruyor bunlar? Niye indin aşağı sen? Bekle, sen hiçbir şey temizlemedin mi?
Bleu.
Evet mi demek bu? Tavanı sileceksin sanmıştım.
Bleu, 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 bleu,
Shut the fuck up. Git orada temizle. Bunun için zamanım yok. Çoktan kapalı olmam gerekiyordu.
Blü blü.
Wop wop mu yap çekti bana o az önce. <sighs> Geri zekalı herif. Bir de kaybolmuş değil mi? Of. Bu sefer gidip vampir gerçekten temizliyor mu diye bakmalıyım. Nereye temizliyor mu? Ne yapıyorsun abi sen ya? Yardım edeceğini söylemiştin.
Blü blü.
Ya bu bana wop wop yapıp duruyor. Wow, bu gerçekten motivasyonel bir konuşmaydı. Lütfen bana biraz daha motivasyon konuşması yap. Bunu burayı temizlemende yardım etmene yeğlerim. Gerizekalı herif, yardım et artık.
Blü blü blü.
Oh fuck. <laughs> Ya ben adamın yanından gitmek istiyorum artık ya. İstifa etmek istiyorum ya. Kalk ayağa <laughs> gerizekalı, kalk. Ne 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 ben yapmadım. Kendi kendine düştün. Öyle bir hareket yapmanın ne gerek vardı bir kere? Ben... Ne? Aa bir dakika, devam ediyor. Bir dakika, motivasyona konuşma mı yapıyor şu an? Beni ciddiye mi aldı bu? Ya ben temizleme... Motivasyon konuşması değil, temizleme... Bak sarımsağı getiriyorum bak. Yapma. Bak sabrımı zorluyorsun artık. İn şuradan. Yardım et. Tamam tamam. Motivasyon konuşması yapmaya devam etsen. Ben temizliği ben yaparım. Bakalım tuvalete verdiği zarara. Tuvalete de mi zarar verdi bu herif? Ya of ya. Tamamdır. Süpürgeyi yerine koymalıyım. Yine gitti değil mi bu? Evet. Nereye gitti acaba? Gitmeden önce vampirle konuşmalıyım. Vampir nerede? Dışarıda mı? İçeride mi? Vampir. Heh. Pekala. İşte bu kadar Bay Vampir. Bugünlük temizliğimiz bitti.
Blü blü blü.
Evet evet. <laughs> Ha, deme öyle. Biliyor musun? Aslında o kadar da kötü biri değilsin.
Blü blü blü.
<sighs> Benim sabrımı zorluyor bu ya. Yani temizlememde yardım etmedin ama...
Blü.
Evet. Ve içerideki bayağı bir şeyi devirdin.
Blü blü blü.
Ve etrafa çamur sürdün.
Blü.
Evet sen. Evet, bütün o çamurlar sen yapmamış mıydın?
Blü.
Hayır mı? Hmm, garip. Her neyse, seninle takılmak gerçekten güzeldi. Bu yalnız işin daha hızlı geçmesini sağladın.
Blü blü blü.
Teşekkürler dostum. Pekala, hadi gidelim. Burayı kilitlemem gerekiyor.
Blü blü blü.
Hadi gidelim vampir dostum. Yani diyorsun ki dolunay olduğu için zarar görüyorsun ve bu yüzden mi dükkanın içine girdin? Ondan sonra vampirlerin lore'unu anlatmaya başladın ama çok uzun olduğu için yarıda mı ki? Bunu gerçekten üç tane bilek bilekte mi söyledi bu kadar cümleyi? Bizim adam Groot'un söylediklerini de anlayabilir herhalde.
Blü.
Evet demek herhalde. Anlaşılabilir. Pekala. Umarım yakın zamanda tekrar görüşürüz vampir.
Blü blü.
Görüşürüz.
Blü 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 blü.
Görüşürüz. Ben geri zekalı. Niye dövüyorsun? Hayır ya. Hayır, kurtar beni. Bağırma. Oho! O vampire bulaşmamalıydın dostum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yeah. Oo! Oo, bakmadan vuruyor. Bakmadan. Oo! Oh, o takla biraz fazlaydı ama. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Ben ne istiyorum şu an abi? Ben...
<laughs> Ben de izledim o. Teşekkürler vampir. Wow. Beni gerçekten kurtardın.
Blö blö blö.
Heh, belki de o kadar da kötü biri değilsin artık.
Blö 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 blö.
Oo, bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Blö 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 blö.
Çok uzun bir cümle kurdu. Bekle, sen o benzin istasyonuna sadece o kurt adamı avlamak için mi gelmiştin?
Blö.
Ve beni yem olarak kullandın ki kurt adam ortaya çıkıp beni kaçırsın diye mi?
Blö blö blö.
Hmm, ama geçirdiğimiz vakit senin arkadaşlığın gerçek anlamını öğrenmene mi sebep oldu?
Blö.
Aa, bu ses efekti nereden geldi? Sanırım arkadaşlığın gücü bütün kötülükleri yener. Ne bu, Boku no Hero Academia mi izliyorum ben şu an?
Vampir ve sen en iyi arkadaş oldunuz ve bir adaya taşındınız ve sadece hafta sonları açık olan bir atıştırmalık dükkanı işletmeye başladınız. İşler gerçekten iyi gitmeye başladığında vampir bir adam tarafından dolandırıldı. Bundan paraların gerçek parayla aynı olduğunu söyleyerek onu dolandırdı ve her şeyinizi kaybettiniz. Ve altı ay içinde ve istasyondaki eski işine geri döndü.